Çok güzel bir söz var. Hayat dediğin üç gündür diyor. Dün geldi geçti. Yarın meçhul olayla hayat dediğin bir gün burada bugün ve şu an ben bunu damarlarıma, yani son e, damarlarıma kadar hissettim ama yüz binlerce kere hamdü senalar olsun.
Yaşadığım
Ben şu mesajı aldım. Kesinlikle sana ihtiyacı olan insanlar var, hizmete devam edeceksin dedi bana. Ben de ne kadar oldu, yirmi beş yaşındayım, şu anda elli beş, altmış sene oldu. Ben de son nefese kadar hizmete devam etmeye çalışıyorum, iyilik etmeye çalışıyorum, yardım etmeye çalışıyorum. Sabah kalkar kalkmaz bugün kime ne alabilirim derdindeyim. Bugün kime ne alabilirim derdindeyim. Kesinlikle bu olmalı. Çünkü yardım veya iyilik illaki maddi olarak anlaşılmasın. Gülümsemek ya. Şimdi ben size gülümsüyorum. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Yani Tanıdığı için iyilik buraya
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Gülümsemek gülümsetiyor karşıdaki.
psikolojikman.
Değil mi? İyi hissettiriyor, iyi hissettiriyor. İşte en büyük yardım o. Veya bir sorununuz, probleminiz var. Ay Dilek öğretmenim ya, bir
Terapi oluyor hocam.
dinliyorum ben sizi. Dinlemek işte en büyük yardım.
Ay terapi hocam, aynen. Aynen hocam.
Gülümsemek en büyük yardım. Ve zaman ve nefes hayattaki en pahalı şey. Yani bunu kesinlikle paha biçilemez. Zamana ve nefese paha biçilemez. Mümkün değil. Mümkün değil. Yani bunu dönem dönem biz depremde de yaşadık bunu, değil mi? Covid'de de yaşadık. Nefes, nefes. Paha biçilemez. Ve zaman yani. Birbirimize zaman verdik. Ben çok keyif aldım.
Biz de çok keyif aldık hocam.
Bundan sonra da inşallah devam edecek.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben iki haftada bir yapmayı düşünüyorum. Bu defa katılamayan veliler de bir, de, bir sonraki sefere tabii ki katılsınlar. Bu okul sayfasında, sayfasında da yayınlanacak zaten, şu anda çekimi yapılıyor. Ee, başka merak ettiğiniz, e, konuşmak istediğiniz, söylemek istedikleriniz varsa dinleyebilirim. <clears throat> Yani eve gittiğinizde farklı olan bir şey olacak mı? Ne mesaj aldık mesela? Bir cümleyle bana nasıl özetlersiniz? Bugünün mesajı ne oldu? Bir buçuk saatin mesajı Semra Hanım.
Benim açımdan olacak hocam. Benim açımdan olacak. Yani bazı şeylerin farkına vardım.
Olacak. Ne kadar güzel Semra Hanım.
Ee, mesela arkadaşım da dediği gibi hani e, çalışma konusunda çok kararsızdım. Hani oğlumu işe verme konusunda netleştirdim.
Ben yaptım bunu. Ben orta bir, ben bir yani yaşayan bir insan olarak işte ben e, okulda öğretmen olarak çalışıyorum.
Yani. Evet.
Orta birden itibaren ne yaptı diyeceksiniz? E, tişört bastırdı, dağıttırdı. Ondan tur düzenledi arkadaşlar.
Bir parti düzenledi mesela, bir yardım gecesi düzenledi. Ya bunu ortaokuldan itibaren yaptı. Kimi zaman garsonluk yaptı, kimi zaman kasiyerlik yaptı. Orta birden itibaren, yani bir orta, ortaokul, lise, üniversite yaklaşık dokuz on yıldır. E tabii ki biz karşılayamayacak durumda mıyız? Tabii çocuğumuzun biz elbette ki karşılarız ama hayat için şart. Hani içinden de geliyor, hani kendi içinden de geliyor tabii ki ama bu konuda yönlendirmek de çok önemli.
Hocam
Lütfen çalışsın, lütfen çalışsın. dokuz on yıldır çalışıyor.
bir B, B planı olsun derim. Ben hep e, kız, bir kızım bir oğlum var.
Evet.
İkisine derim ki hayatta bir B planınız olsun.
Mutlaka, tabii.
Tut ki okuyamadınız, elinizde bir mesleğiniz olsun. Yani şartlar bize ne getirecek hiç bilmiyoruz.
Tabii, tabii.
O yüzden bugün beğenmezsiniz, yaz dönemi çalıştığım bir işi beğenmezsiniz ama ileride bir meslek sahibi olmana yol açabilir.
Tabii.
O yüzden her, her zaman hayatta bir B planınız olsun derim.
Kesinlikle, kesinlikle çok doğru.
Ben de öğrendiğim çocuğun ne önünde ne arkasında olacağım, yanında olacağım.
Evet, yanında olacağız, yandaş
Evet.
Çok güzel, çok güzel bir
olacağız ona.
Aynen.
cümleydi hocam.
Çok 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 önemli.
Aynen. Çünkü arkada olunca bütün sorumluluk benim üstümde.
Kesinlikle çok önemli. Aynen öyle, aynen öyle.
Önünde olunca çocuğuma biraz baskıcı oluyorum. Dediğiniz gibi yan çok önemli aynen.
Evet, yandaş olalım. Evet, yanında olalım.
Bu cümle çok güzel, hoşuma gitti benim.
Ya evet, kesinlikle. Ben sana eşlik ediyorum ya. Ben senin partnerinim.
Aynen hocam, aynen.
Ha, birlikte öğreniyoruz. Birlikte öğreniyoruz. Yani ben e, sizlerden şu, bunu rica etmek istiyorum. Evet, e, bir ergen yolculuğundalar onlar. Biz de yetişkin, orta yaş yolculuğundayız. Ben kendi adıma e, konuşuyorum. Öğreniyoruz bu yolculukta. Ve öğrenmekten vazgeçmeyelim. Öğrenmekten daha büyük bir mutluluk duyumsayamıyorum. Öğrenmekten daha büyük bir mutluluk yok. Onlar bize öğretiyorlar, biz de onlara öğretiyoruz ama farkında olmadan. Yani birbirimizden öğreniyoruz. Şimdi bunları e, ifade ettiğim zaman kendilerini o kadar iyi hissediyorlar ki, aa, sürekli böyle e, öğüt dinleyen, ondan sonra sürekli tavsiye dinleyen, şunu şöyle yap, bunu böyle direktif dinleyen bir insan.
Siz eşinizden mesela sürekli öğüt dinleseniz, şunu yapma, bunu yapma, e, sürekli akıl verilen biri siz, siz olsanız devam eden çocuklarla da bunu yapmamalıyız.
Ay tabii canım, tabii ki. Devam edemezsiniz ki. Devam edemezsiniz.
Diyorsan kendin yap deriz.
Kesinlikle. Biz birlikte yolculuk yapıyoruz ya. Have a nice flight diyorum ben onlara. İyi uçuşlar. Have a nice flight yani. İyi uçuşlar ya, beraber uçuyoruz.
Ama bütün diğer öğretmenler de e, beklentimiz hocam. Çünkü çocuklar sizin derse giremeyince gerçekten mutlu.
Evet, biz çok mutluyuz çünkü ben çünkü ben e, ses tonumu sürekli değiştiriyorum.
Ve
Yani şaşırtıyorum ben onları. Hiç beklemedikleri şeyler yapıyorum. Şarkı söyleyerek giriyorum mesela. İngilizce
Dinletiyorsunuz hocam kendinizi.
evet, gerçekten çocuklar seviyor.
konuşuyorum. Tabii tabii tabii.
Bu çok güzel bir şey.
Kesinlikle. Akılda kalıcı ifadeler kullanıyorum. Bakın e, kelimelerle besleniyorum diyorum ben.
Kendi beslenmemi gö- gösteriyorum onlara. Her gün evden kendi beslenme getiriyorum. Aynı anda su içiyoruz. Mesela su içmenin önemine dikkat çekiyorum. Handbolcu yirmi sekiz sene handbol oynadım. Spor yapmanın ne kadar önemli olduğunu birebir görsünler istiyorum. Çok kilolu bir dönemim oldu on iki on üç yaşına kadar. O hikayeyi anlattım onlara. E, kendilerini ben, yani ben e, kendilerini bende buldular. Kazamı anlattım onlara. Vay dediler, demek ki böyle kaza geçiren öğrencilerimiz de olmuş. Yani dinliyorum onları. Anlatıyorum ve dinliyorum. Ama önce dinliyorum, sonra anlatıyorum elbette. Model olmaya gayret ediyorum. Tabii ki öncelikle kendimizi sevdirmeye gayret edelim. Yani zaten e, onların gözünün içine baktığımız anda sevildiklerini hissediyorlar. Kesinlikle sevildiklerini hissediyorlar. Onun için arkadaşlar sizlerden ricam, lütfen e, eğlenceli bir yolculukta olduğumuzu aklımızdan hiç çıkarmayalım. Hep öğreniyoruz. Hep e, farklılıklar var. Hep farklılıklar var. Ve onlara diyorum ki mesela bak ne kadar akılda kalıcı. Dil bilmeyenin özgürlüğü Hakkari'den Edirne'ye kadar. Edirne'den sonra mahkumuz. Rehber ne anlatırsa onu inanmak zorundasın. <laughs> Yani dış hatlar başlıyor Edirne'ye kadar. Ha, dil bilmeyenin, bilmeyenin özgürlüğü Hakkari'den Edirne'ye kadar arkadaşlar. Bunun için de ne yapacağız? Word give wings. Kelime kanatlandırır. Word is everything. Kelime her şey. Word directs the world. Dünyayı söz yönetiyor. Onun için kelime bileceksin. Bu defa nasıl kelime çalışıyorlar? Her yere yapıştırdık öğretmenim, kelime kutuları yapıyorlar. Kelime, söz büyüdür arkadaşlar. Söz büyüdür. Yani ben sizi beş dakika içerisinde sözlerimle, konuşma tarzımla ve kullandığım kelimelerle çok mutlu edebilirim. Veya inanılmaz derecede demoralize edip, moralinizi bozup motivasyonunuzu yerle bir edebilirim. Bu tamamen sözle alakalı. Kelimeyle alakalı. Onun için de ne olursunuz onlarla konuşmalarımıza dikkat edin.
Söz, beden duruşu.
Söz büyüdür. Gerçekten büyüdür. Evet, tabii.
Güzel güzel sözler söyleyip vücudumuz aksini söyleyebilir çocuğumuzla.
Tabii, tabii, tabii. Ses tonu.
Tonu çok önemli.
Ses tonu çok önemli. İletişimde bu var zaten. Ne söylediğin değil, nasıl söylediğin. Tarz yani.
Güzel bir şarkı.
Güçlü ve özgüvenli insanların, bitireceğim. Güçlü ve özgüvenli insanların üç şahane özelliği. Bir, onlar da korkarlar diyor herkes gibi. Ama onlar korkularına rağmen harekete geçerler. Adeta korkularıyla sörf yaparlar. İki, Şairin, onlar da korkarlar tabii ki herkes gibi. İki, şairin birini şehirden şehire sürüyorlar. Sürgünde. Ne yaparsanız yapın diyor, bana ne kadar da eziyet ederseniz edin, içimdeki cenneti söküp atamaz, alamazsınız diyor. Onlar cenneti göğüslerinde taşıyorlar, yüreklerinde taşıyorlar. Üç, hiçbir şekilde kişiye takılmıyorlar. Kişi değil, olay değil, mesaj. Mesajı almaya çalışıyorlar. Bizi kişi mutsuz ediyor, bizi insan mutsuz ediyor. Bizi olay mutsuz ediyor. Yani ne yaşadım da bunu yaşıyorum? Ne yaptım da bunu yaşıyorum? Bu düşünceye girmiyoruz arkadaşlar. Mesajı almaya çalışıyoruz. Bizim için mutlaka iyi olacak. Her sıkıntı bir hediye getiriyor. Bunu asla aklımızdan çıkarmayalım. Yani mutlaka umut getiriyor. Bakın ne dedim? Trafik kazasından bahsettim. Ama otuz yıldır çok şükür nefes alıyorum. Hayata devam ediyorum. Hizmet etmeye gayret ediyorum. Onun için ne yaşadığımız değil, o yaşadıklarımızla ne yaptığımız önemli. Ne yapıyoruz? O yaşadıklarımızla ne yapıyoruz? İki kişi var. Aynı camdan bakıyorlar. Birisi yerdeki çamuru görüyor, diğeri gökteki martıyı görüyor. Ya bırak çamur yerde kalsın, sen göklere yönel ya. Martılar uçuyorlar. Ama kuşlar uçuyor. Sen uçuşu hatırla diyor. Uçuyoruz.
Bakış açısı.
Kuşlar uçuyor, gidiyoruz yani. Kuşlar uçuyor, sen uçuşu hatırla. Uçuşta ne yaptık? Biz bundan sorumluyuz. Uçuş sırasında ne yaptık? Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize çok çok iyi bakın. Ben gruptan yazarım. Şöyle iki haftada bir yapmayı planlıyorum. Hani zaten e, Haziran'a gireceğiz. Okul bitinceye kadar iki haftada bir yaparım diye düşünüyorum. Bu saat uygun mudur? İki buçuk yapalım mı bunu?
Evet. İki uygun da hocam.
Hı?
Yani bana göre iki.
Aa pardon, bir dakika şunu konuşalım. Ee, idareyle görüşmüştüm ben. Cumartesi günü dedi, ben sizin güvenliğinizi sağlayamam dedi idare. Onun için okul çıkışı bir gün olabilir mi? Yani sizin de işten çıktığınız bir gün.
O da uyar.
Okul çıkışı olabilir mi?
Uyar.
Benim mesela perşembe günlerim boş. Okul çıkışı almaya geliyorsunuz mutlaka değil mi öğrencileri? Yani bir yarım saat onlar da bizimle birlikte otururlar veya bahçede oynarlar. Korhan Bey de beklerim ben sizi hoca hanım dedi. Hani bir saat ne kadar sürüyorsa beklerim ben sizi dedi. Hafta sonu olursa güvenliğinizi sağlayamam dedi. Hani şimdi Semra Hanım'dan dolayı biz e, kapıyı açabildik. Okul çıkışı olabilir mi?
Olur.
Perşembe mesela. Almaya geliyorsunuz nasıl olsa değil mi?
Evet.
Emekli hocam, benim için hiçbir sıkıntı yok.
Aa süper. Siz evlisiniz.
Ben e, ben Beril'in velisiyim, Beril Keleş.
Siz kimin velisisiniz?
İkizlerim var. Onlar
Beril Keleş altıda.
altı B'de.
altı B'de. Pa- pardon altı B'de. Tabii tabii Beril Keleş. Okey. Tamam.
Ee, ikizlerim var. Her gün saat beşte onları alıyorum.
Hı hı.
Beril gelene kadar da anneleri gelmiyor zaten.
Tamam.
Altı buçukta eve geliyor. Yani hafta içi biraz biraz daha imkansız gibi.
Uymaz mı size? Size uygun peki.
Hmm, Çarşamba günü annelerinin dersi yok. Ee, o zaman çarşamba uyabilir ama hafta içi başka günlerde.
Çarşamba uyar mı herkese? Çarşamba okul çıkışı ben kalırım.
Fatih Hocam, Ali bunu kapatabilir.
Uyar mı çarşamba? Tamam bitir.